Dibi delik tencerede kaynarız. Cahilden bir şeyler umar olmuşuz. Rol verilmiş bize çıkar oynarız. Beylerin elinde kumar olmuşuz. Öyle her şiirden olmuyor beste, İlham bulunur mu akılsız feste? Yoksullar görmemiş ömründe deste, parayı bulmadan tomar olmuşuz. Muskacılar cirit atar ilinde, hurafeler eksik olmaz dilinde. Üç beş sahte şeyhin şıhın elinde, hep geri kalmışız, çomar olmuşuz. Bunlar gene aynı film değil mi? Zamanla yarışan bilim değil mi? En hakiki mürşit ilim değil mi? Eskiden Ali'ydik, Omar olmuşuz. Kelime dökülmez oldu satırdan, cahiller ne anlar zaten hatırdan. Bir farkımız yok ki attan katırdan, ağaç çiftliğinde tımar olmuşuz. Binalar eskidir, sıvalar dökük, çatılar uçuyor, temeller çökük. Yırtıktan pırtıktan olmuyor sökük, aynı elbiseyi yamar olmuşuz. Vergi vize derken kalmışız yayak, başın cezasını çekermiş ayak. Cennetten mi çıktı acaba dayak? Sanki süt oğlanı şamar olmuşuz. Vurgunu önceden vursun zenginler, ne güzel hayaller kursun zenginler. Süt banyosu yapsın dursun zenginler, biz zaten derede çimer olmuşuz. Koyunlar kuzular bıkmış yoncadan, derine inelim biraz inceden. Osmanlı Selçuklu daha önceden, haberimiz yokken Sümer olmuşuz. Sineklerden bile çıkardık yağı, bu işin ne solu kaldı ne sağı. Geçiler koyunlar terk etti dağı, hazır süt almışız, emer olmuşuz. Ne yapın ne edin gerçeği bulun, evine et girmez oldu yetimin dulun. Elbisesi yokken fakir bir kulun, beylerin beline kemer olmuşuz.
Alparslan tabii ki bular Alparslan, boşa akıp gider sular Alparslan, kimlere verilmiş yular Alparslan, aynı eşeklere semer olmuşuz.